Gel gel. <laughs> Dayının kafasında bir şey göremedik, gel. Tamam. Aytekin Turizm duman altı oldu sayende. Bakın geliyor, geliyor, geliyor. Ağır ağır geliyor arkadaşlar. Bakın, bakın. Gelin arabası. Bakın. Evet. Buradaki işlemlerimiz de bitti. Şimdi hepimizi içeriye alacaklar. Ondan sonra dört yüz elli kilometre sonra kapı kıracağız arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Geç o gelir alırız biz.
Hadi arkadaşlar fazla dağılmayalım, geçiyoruz.
Hava almaya
Evet de-, değerli Yekdâhi T V izleyicileri, şu anda videomuzun son bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Çünkü son gümrükteyiz. Bulgaristan'dan çıkmak üzereyiz. Türkiye'ye girdiğimizde Türkiye'den görüntüleri aldıktan sonra araçta bulunan bazı arkadaşlarımızın da yolculuk hakkında fikirlerini aldıktan sonra videomuzu tamamlayacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizde kalmaya devam ediyorsunuz. Biz de sizler için güzel görüntüler alıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir beş dakikalık zaman daha sizden rica ettikten sonra videomuzun son noktasını koyacağız.
O İstanbul diyorsun.
Made in Türkiye. Benim telefon oradaydı ama. Sen buraya niye girdin ki, ben onu anlamadım. He?
Şunu alsana şunu.
Ya biz Kürşat'ta işimiz yok.
Duydunuz arkadaşlar. Alışverişi yapıyoruz değerli arkadaşlar. Ben size söyleyeyim şimdiden.
Şimdi demek istediğimi anladınız mı? Niye biz erken erken kaçalım diye.
Evet.
Aha işte bunun yüzünden.
Şimdi alışverişinizi yaptıktan sonra beni yanlış anlamayın. Hepinize şu objektiflerden birisini tutacağım. Ya şimdi konuşacaksınız ya bundan sonra hiç konuşmayıp tutacaksınız sonsuza kadar. Şoförlerimiz hakkında fikrinizi alacağız. Yolculuğumuz hakkında fikrinizi alacağız.
Bak ben yokum, arkamdan konuşmayın.
Ha, yüzüne karşı neyi görmüşseniz söyleyin, çekinmeyin. En sonunda YouTube sayfamın adresini vereceğim. Oradan izlersiniz kendinizi de kendimi de. Yani ben konuşmam diyecekseniz o başka mesele. Size kamerayı tutmam. Haberiniz olsun. Hadi gidiyoruz iç kalmaya.
Ah buraya bak. Gel gel gel. Tam senin ilgi alanın.
Sırt üstü yatıp reçel.
Güzel insanlar her zaman güzeldir. İşte bizi gözlüyor.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Türk olduğumuz belli olsun.
Evet arkadaşlar, buradan e, Aytekin Turizm'in sahibi Fahrettin Aytekin Bey'e <laughs> özel sesleniyoruz bu sefer.
Sesleniyor.
Hem de yolcularımızın isteği üzerine özel sesleniyoruz. Ben bu taraftaydım, şoför arkasında, yani sağ, yok sol taraf değil mi bu taraf?
Sol tarafta.
Evet, sol taraftaydım. E, ikinci cam gerçekten dışarıyı hiç göstermiyor. Cama artık su mu giriyor yoksa camın bir yerinde e, buharlama yapıyor her tarafında da.
Buharlama yapıyor.
Bir yerden hava mı alıyor, bir yerde çatlak mı var bilmiyorum.
Su böyle yukarı çıkıyor, aşağı iniyor.
Evet.
Sonra su var içinde.
Değerli Aytekin Bey, görüyorsunuz camın durumunu. Cama dışarıdan kar yağmış gibi burada oturanlar kesinlikle dışarıyı görmüyor. Hatta güneşli havada bile perde çekmemize gerek yok. Bunu da size söyleyeyim açık açık. Saygı hürmetler kendinize. İyi bakıyorsunuz. Sevgili kaptanlarımızla bugün aynı masada çorba içiyoruz. İki saat sonra İstanbul'dayız. Artık burada bir çay içeriz kaptanlarımızla. Nasip olursa inşallah. Evet, restorantımız güzel. Üçüncü gelişim buraya. Çorbalar çıkmış, diğer yemekler de birazdan gelir. Arkadaşımız da servis yapıyor. Yolcularımız burada. Herkes çayın çorbasını içiyor. Köpekleri doyurduk. Şimdi doyma sırası bizde. Mini marketimiz de var burada. Burası nerede? Onu da söyleyeyim. Kapıkule Gümrüğü'nden yaklaşık beş yüz metre falan sonra değil mi?
on beş gün.
on beş kilometre. O kadar geldik mi? Evet, gümrükten on beş kilometre İstanbul istikameti, ya Edirne istikametine giderken sağ tarafta.
Otobana girdim bir ilk durak.
Otobana girince ilk durakmış kaptanlarımızdan aldığımız bilgiye göre. Çıkın çıkın gelin. Yorumlarınız da varsa videomuzun altına yazarsanız seviniriz.